Merhaba. Öncelikle ben size güvenlik sektörüyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Biz yaklaşık otuz yıldır güvenlik sektöründeyiz. Başladığım zamanlar güvenlik sektöründe otuz firma vardı ama şu an beş binin üzerinde, hatta altı bin liraya yakın güvenlik sistemi ithalatı yapan, kurulumu yapan, satış sonrası hizmeti veren firmalar var. Türkiye'de güvenlik sektörüne baktığımız zaman dünyayla aynı anda aynı teknolojileri kullanıyoruz. Aynı teknolojileri takip ediyoruz. Güvenlik sektöründe ihtiyaçlarınız ne olabilir? Adı güvenlik sektörü ama biraz sonra değineceğim konularda başka çözümler de sağlayabiliyor. Çünkü evimizden fabrikamıza kadar, kamu kurumlarından okullara kadar, resmi dairelere kadar, endüstriye kadar her yerde güvenlik ihtiyaçları var. Aslında değinmemiz gereken nokta şu, güvenlik ürünü olarak düşünmemek gerekiyor sadece. Bütün piyasalarda ya da halkımız öyle biliyor. Güvenlik sistemleri o kadar çok alanda kullanılıyor ki bunları şöyle özetleyebilirim kısa olarak. Bir, güvenlik amacıyla tabii ki iş yerlerinde, evlerde, fabrikalarda, kamu kurumlarında, her yerinde. Onun haricinde personel denetimi amacıyla, fabrikalarda üretimi artırmak amacıyla kullanılıyor. E, artı e, hayatımızı kolaylaştırıcı yönleriyle akıllı ev sistemlerimiz var, home otomasyon sistemlerimiz var. Bunun gibi birçok yerde e, kullanılabiliyor. E, yani hayatımızın her an içinde olması gerekiyor. Okisan İstanbul merkezde faaliyet gösteren, Ankara ve İzmir bölgede e, bölge müdürlükleri olan bir firma. Bu arada merkezde biz yatırımlarımızı nasıl yapıyoruz? Teknik ekibimizi çok iyi eğittik bugüne kadar. Mühendis arkadaşlarımızı, Ar G E ekiplerimizi, e, bütün ürünleri detaylı bir şekilde araştırıyoruz. Belirli testlerden geçirdikten sonra sektörün hizmetine sunuyoruz. Burada teknik serviste T S standartlarında bir tamir bölümümüz var. Onun haricinde müşterilerimize destek olmak için ve halkımıza destek olmak için call center'ımız var. Onun haricinde projelendirmede mühendis arkadaşlarımız, teknik ekibimiz, pazarlama ekibimiz, satış ekibimiz, lojistik ekibimiz hep beraber belirli bir uyum içerisinde çalışıyorlar. Dünyada güvenlik sektörü hızla büyüdü. Başlangıçtan bugüne kadar çok şeyler değişti. Ee, bizler dünyadaki en üst teknolojiyi üreten e, üreticilerle çalıştık. Üreticilerin ürünlerini Türkiye'ye getirdik. E, çözüm sağladık. İşletmelerin ihtiyaçlarına göre, e, taleplerine göre ve iş ortaklarımızla beraber yürüttük bunu. İş ortaklarımız bizim için çok önemli.
Bizim sektörümüzde genelde iş ortaklarımız bayi olarak tanımlanır ama iş ortağımızdır neticede. Biz her zaman onlarla birlikte yürürüz. Her zaman onların yanında oluruz. Her zaman destek sağlarız. Bu temel felsefemiz bizim. Yaklaşık beş bin tane Türkiye'de güvenlik firması var. Bunlardan yaklaşık iki bin iki bin beş yüz tanesiyle biz çalışıyoruz, iş ortaklığı yapıyoruz. İş ortaklığı dediğiniz zaman aklınıza sadece ürün alıp verme değil, biz satış önce projelendirme, satış sonrası teknik destek hizmetlerini beraber veriyoruz. Tamir hizmetlerini veriyoruz. Ayrıca güvenlik sektöründeki doğru firmalar, yani proje firmaları çok var, irili ufaklı. Finans açısından da yetersiz kaldığı zaman Okisan bunların ürünlerini sağlıyor. Ne kadar büyük proje olursa olsun her türlü ürünleri sağlar. Sistemin, ürünlerin doğru şekilde işletmeleri kurulmasını sağlar. Satıştan sonra bayilerimizle, yani iş ortaklarımızla birlikte hizmet vermeye devam eder. Garanti süreleri normalde iki yıldır Türkiye'de, biliyorsunuz kanunlarda böyle. Ama bizlere bir ürün arızalandığı zaman, dört yıl sonra bile arızalansa geldiği zaman yapmaya çalışıyoruz, tamir etmeye çalışıyoruz. Hiçbir ücret de talep etmiyoruz. Okisan e, yaklaşık otuz senedir sektöre öncülük etmeye çalışmıştır. Öncülük etmek çok ürün satmakla olmuyor. Kaliteli ürünleri belirli Ar Ge çalışmalarından sonra araştırarak, geliştirerek hizmetler sunmaya çalışıyor. Bizler teknoloji firmasıyız. Yani ticari olarak düşünmemek lazım. Ticaretin yanı sıra teknoloji firması olarak üzerimize düşen yükümlülükleri yerine getirmemiz gerekiyor. Neden mi? Ticaret her dalda yapılabilir ama güvenlik sistemi dediğiniz zaman evimizden tutun da fabrikamızın, işletmelerimizin, kamu kurumlarının, emniyet mensuplarımızın tüm ihtiyaçlarına kadar çözüm sağlıyoruz. Bunlar bizim için çok önemli. C C T V sektöründeki yeni gelişmelerde biliyorsunuz yapay zeka ön planda şu anda. E, kamera sistemlerinde de bu tamamıyla detaylı olarak uygulanabiliyor. Birçok kamerada artık on yedi analize kadar analiz yapılabiliyor. Bunları yapay zekada bunları sayarsak sırasıyla alan ihlali, kişi sayma, yüz tanıma, kayıp eşya, görev yerine terk etme ikazı, buna benzer analizler yapılabiliyor. Kamera sistemleri dediğimiz zaman sadece normal kameraları düşünmeyelim. Bildiğiniz gibi artık termal kameralarda yaşamımızda önemli bir yer almaya başladı. Pandemiyle birlikte insan sıcaklığını Ölçebilen kameralar vardı ama asıl ülkede devletimizin kullandığı termal kameralar var. Bunlar nedir? Neyi sağlıyor? İşte orman yangınlarını uzaktan erken görebiliyorsunuz, uyarı alabiliyorsunuz. Güvenlik güçlerimiz sınırlarda, önemli yerlerde, fabrikalarda, üretim tesislerinde termal kameralar sayesinde erken uyarı alabiliyor. Onun haricinde mesela apartmanlarımızda elektrik saatlerinin olduğu trafolar var. Oralarda bir termal kamera konduğu zaman yangın daha çıkmadan ilk anında alarm alıp size bildirebiliyor. Ekonomik darboğaza girildiği zaman güvenlik sistemleri ihtiyaçlar daha çok büyüyor. Güvenlik sistemleri doğru bir şekilde seçilmeli, doğru bir şekilde uygulanmalı, doğru bir şekilde de yönetilmeli. Sektörde kaliteyi yakalamak için aslında bir rekabetin olması lazım. Ama bu tatlı rekabet olması gerekiyor. Neden? Haksız rekabet değil. E, rastgele ürünleri getirerek ticari kaygılarla e, ürün getirip e, piyasalara vermek doğru değil. Önemli olan hizmet, e, satış sonrasındaki hizmetleri verebilmektir. E, bizim için önemli noktalardan birisi budur açıkçası. Çünkü birçok firma ticari kaygılarla ürünleri satıyorlar ama üç ay beş ay sonra ortadan kayboluyorlar ya da çok az kar ettikleri için hizmet veremiyorlar. Bu da nihai tüketiciyi zor durumda bırakıyor. Türkiye'de güvenlik sektörü hızla gelişen ve büyüyen bir sektör. Hızla büyüyen bir sektör olduğu gibi e, tabii bunun da beraberinde getirdiği sorunlar var. Ben biraz bu sorunlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar neler? Sektörde yaklaşık beş bin üzerinde firma var. Kurulumcu firma, proje firması, ithalatçı, distribütör şeklinde tabir ettiğimiz. Kendini bu işe adamış, altyapısı sağlam, e, mühendis sayısı, teknik personeli kalifiye olmuş, kaliteli olan birçok firmamız var. Ama bunun yanı sıra sektöre kimler zarar veriyor? E, sektörde kutu satışı yapan, kutuyla bir dolar, iki dolar farkla sadece kutu satışına yönelen firmalar sektöre zarar veriyor. Neden zarar veriyor? E, ciddi proje firmaları belirli bir altyapı oluşturuyor. E, teknik ekip, mühendis, satış, lojistikçi, destek ekibi oluşturuyor. Ama diğerleri sadece ticari olarak bakıyorlar işe. E, bunun neticesinde bundan zarar gören kim? Güvenlik sektörü mü? Evet, güvenlik sektörü zarar görüyor ama e, tüketici de zarar görüyor asıl. Çünkü bu tarz kutu satışı yapan firmalar devamında destek, hizmet veremiyorlar. E, ciddi proje firmalarımızın sektördeki düzgün, kaliteli birçok firmamız var. Bunların Doğru hizmet verebilmesi için para da kazanmaları lazım. Gelirlerinin de iyi olması gerekiyor. Uzun vadeli hizmet, kaliteli, kalifiye, nitelikli hizmet karlılıklı olur. Bu firmalar gelir sağlayamazsa uzun vadede hizmet veremez. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Sektörümüzde çok firma olduğu için bir standart oluşturmak gerekiyor. Sertifikasyon, standart getirip devletin bir belgelendirme sistemi getirmesi lazım. Ee, örnek olarak Eczacılar Odası var. Eczacılar Odası bütün eczaneleri denetleyebiliyor. Sisteme uymayanları ceza kesebiliyor. E, düzenli bir şekilde sağlıklı, doğru ilaçların halka verilmesini temin ediyor. E, güvenlik sektörü de önemli buraya baktığımız zaman. Güvenlik sektörü de e, aynı bir gıda gibi, ilaç gibi çok önemli. Güvenlik sistemini yanlış kurarsanız ne olacak burada? Yani tüketici firmalara güvenip e, sistemi alacak, kurduracak ama neticede beklediğini alamayacak ya da güvenliği sağlanamayacak. Bu çok büyük bir handikaptır. Bu yüzden çözüm için sertifikalı firmaların olması gerekiyor Türkiye'de. Biz otuz yıldır bu işi yapıyoruz. Bütün teknolojileri anında Türkiye'ye getiriyoruz. Dünyada hangi teknoloji, güvenlik sistemiyle ilgili hangi teknoloji gelirse gelsin anında Türkiye'ye getiriyoruz. E burada işletmelerde, kurumlarda, evlerde Ar Ge araştırmaları yapıyoruz. Ar Ge desteği veriyoruz. E, doğru çözümler sunuyoruz. E, kişilerin, insanların ihtiyaçlarına yönelik ya da kurumların ihtiyaçlarına yönelik e, çözümler sunmaya çalışıyoruz. Bunu da en iyi şekilde yaptığımızı düşünüyoruz. Ama kimlerle beraber? Sektördeki doğru proje firmalarıyla, kaliteli, nitelikli, doğru firmalarla. Yoksa sadece bu işin ticaretini düşünen firmalarla güvenlik sektörü bir yere gidemez. Bu konuda da halkımızın e, ne konuda bilinçlenmesi gerekiyor? Firmaları çok iyi araştırması gerekiyor. E, referanslarını çok iyi alması gerekiyor. Ürünlerini çok iyi araştırması gerekiyor. E, bunlara dikkat ederlerse e, daha iyi sonuç alacaklarına inanıyorum. Pandeminin son dönemlerine geldik. E, güvenlik sektörü e, evet sıkıntılar yaşadı ama artık bundan sonra nereye gidiyor? Ne yapmamız lazım? E, bunlara bakalım. Güvenlik sektöründe temel bir ihtiyacı olan kişiler e, biraz araştırma yaptıkları zaman sadece internete dayalı olmasın. Bizim sektörümüz internetle değil. E, fuarlarımız var yakında. Fuarları takip etsinler. İnternetten firmaları araştırsınlar ama çözüm sunan firmaları araştırsınlar. Yani internette hazır satış odaklı ürünlere itibar edilmesin. Tecrübeli, Referansı olan firmaları tercih etsinler. E, çünkü e, sektörde bu sıkıntılardan sonra evet bir ara verildi ama dünyadaki dediğim gibi yeni e, teknolojileri takip ediyoruz. Artık bir hareketlenme başladı. E, firmalarımız şu an ihaleler açılmaya başladı. Fabrikalar hareketlenmeye başladı. İş yerleri hareketlenmeye başladı. Güvenlik sektöründe talep çoğaldı. Gerçi hiçbir zaman bitmedi ama daha çok önem kazandı bazı şeyler. Temel ihtiyaçları ertelemişti tüketiciler bir süre pandemiden ve krizden, ekonomik enflasyondan dolayı. Ama şu an normal bir sürece doğru ilerlediğimizi düşünüyoruz. Burada sadece dikkatli olunması gerekiyor. Temel ihtiyaçlarını birkaç firmadan teklif ararak, araştırma yaparak sonuca gitmelerini öneriyoruz. Biz de sektörde firma olarak bize bağlı olan bu kurulum yapan firmalarımız, proje firmalarımızla sürekli istişare içerisindeyiz. Bir yeni ürün geldiği zaman onları davet ediyoruz. Eğitim seminerleri yapıyoruz. Gerek şirketimize gerek otellerde, seminer salonlarında firmaların teknik ekiplerine, mühendislerine bir eğitim sürecinden geçiriyoruz. Güvenlik sektörünün gelişmesiyle birlikte e, Türkiye'de distribütörler de çoğalmaya başladı. E, distribütör dediğiniz zaman büyük üretici firmalar var dünyada. Güney Kore, Tayvan, Çin ve da diğer ülkelerde. Bunların ülkelerde distribütör var. Distribütör dediğiniz zaman teknik altyapısı olan, mühendislik yapısı olan, finansal gücü olan firmaların distribütörü olması lazım. Ama maalesef e, bu arada yabancı üretici firmalar Türkiye'de çoklu distribütör sistemine geçtiler. Bir firmanın on on beş tane, yirmi tane distribütör olabiliyor. Bu Türkiye açısından çok sakıncalı. Neden? Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi distribütör dediğiniz zaman çok güçlü altyapısı olan, tekniğinden finansına kadar, satış sonrası hizmetlere kadar destek verebilecek firmalar olması lazım. Bunun sektöre hiçbir katkısı yok. Daha çok zararı olduğunu düşünüyorum. Nitelikli distribütörlerin olması lazım. O sisteme dönülmesi lazım. Biraz önce bahsettiğimiz gibi devlet bir standart getirirse, bir belgelendirme, sertifika isterse ya da bir standart koyarsa bunun önüne geçmiş olur diye düşünüyorum. Türkiye'de güvenlik sektörü hızla büyüyor. Şimdiye kadar güvenlik sektörüne distribütör olarak, proje firması olarak, bayi olarak, kurulumcu firma olarak doğru şekilde kaliteli hizmet veren tüm iş ortaklarımıza, arkadaşlarımıza, yirmi yıldır fuarla bizi destekleyen fuarcı arkadaşlarımıza, sektördeki bütün teknik arkadaşlarımıza, herkese gönülden selam ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.